Arkadaşlar.
Biz ne yapıyoruz?
Biz sizi yapıyoruz.
Deney yapıyoruz. Evet. Şimdi bunu suya batırır mısın?
Hı hı.
Beklet. İndir, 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 indir.
İndirdim.
Hayır, tut.
Tuttum.
Ve indir.
İndir. Bak. Şimdi bak. Şimdi bak anne.
Hayır, bırakmıyoruz anneciğim. Bir dakika. Suyun içinde yanardağ oluşuyor. Gördün mü? Böyle fokur fokur oluyor su.
Evet anne, bir daha versene anne. Bir daha versene anne. Bir daha versene anne ya.
Hadi bakalım. Bak bak bak, suyun içine bak çabuk. Bak gördün mü? Aşağıdan bakar mısın?
Bakayım.
<laughs> Gördün mü?
Anne,
Su fokur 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 yaptı.
anne ben yapayım mı?
Tabii ki de yapabilirsin.
<laughs> Hadi.
Getir, yukarı kaldır. Bekle, bir daha sıkalım.
Evet anne.
Al bakalım.
Evet.
Al, batır hemen çubukları.
Bak.